Herkese hayırlı akşamlar Edirne Elçiliden arkadaşlar. Bugün canlı yayını kapatmak zorunda kaldım ve şimdi sizlere hemen canlı yayınımı açıyorum ve 5-10 dakika kadar bir açalım arkadaşlar. Ve bu arada da gözlüğüm kırıldı arkadaşlar ve diğer gözlükle nasıl yapacağız bilmiyorum. Bunun camları yüksek. Diğer gözlüğüm kırıldı.
Atabilir.
Ve bakalım canlı yayına kimler katılacak arkadaşlar. Yapıştırıcılan yapışmadı mı?
Ne? Aa, o yapıştırmadı. O dandik onlar be. Onlar bir şey, bisiklet işi çoğu zaten. O 202'ler. Japon olsa Japon yapıştırıcısı tak diye yapıştır.
Dedik ya sağ Japon al diye.
Japon yok ki, 202 var ya. Ben sordum oraya bisiklet içinde.
Git getir onu bakalım, yapıştırma bakalım. Getir bak.
Ben yapıştırdım onu be.
Tamam bir deneyeyim bakalım, getir. Arkadaşlar bu gözlükle göremiyorum. Şöyle hem telefonumu buraya sabitleyeyim.
Bak al bu 202.
Ve yeniden gözlüğümü yapıştırmaya bakalım. Edirne'ye gitmemiz zor oluyor arkadaşlar bu arada. Ve bakalım yayınımıza kimler katılacak. 5-10 dakika kadar telefonda zaten sorun var, pek yapamıyorum.
Böyle yapsana.
Ve öyle nasıl duracak orada?
Duruyor be. Baksana.
Tamam versen bir öyle durmaz orada o.
Çok güzel duruyor. Yo normal gibi duruyor. Denesene bir onu.
Şöyle arkadaşlar ortadan gözlüğüm kırıldı. Yapıştıracağız bakalım onu tutacak mı?
Bir dakika. Daha yapıştırma bir dakika, versene 2 dakika. Bir şey.
Tamam bir ya, boş bir şey olmaz.
Ha bir şey göstereyim sana. Bak tak onu bir kafana az önce beni dediğin.
Bu gözlükte hiç diğeri görmüyorum arkadaşlar. Alana kadar idare edeceğiz. Kapa buhunu kapağını bakalım.
Ne?
Buhunu kapağını kapat.
Küçük kapağı neredeydi anne?
Yere düştü. Buralara düştü bak ayağımın yanlarına. Aze selam demiş. Aleyküm selam.
Aa. Heh.
Evet yapıştıralım dedik ama arkadaşlar.
Bakalım abla, efendim ablacığım, gözlüğüm kırıldı da onu yapıştırma bakıyorum arkadaşlar, tutacak mı? Ortadan oğlan oturdu, üstüne kırıldı. Nasılsın? Çok iyiyim ablacığım, sen nasılsın? Ve 5-10 dakika dedim bir canlı yayın açacağım arkadaşlar. Hı. Tutmuyor. Bu gözlüksüz göremiyorum. Evet bakalım aramıza kimler katılacak? İyiyim demiş. Allah daha iyilik versin. Geçmiş bayramınız da mübarek olsun diyelim. Hı. Tutmuyor arkadaşlar. Ve merkeze gitmem işte gözlük için. Gözlüksüz de yapamadığım için bakalım ne yapacağız. Olmayacak. Yok, bu gözlüğüm bozuyor gözlerimi zaten. Cihan Efe Şahin abla merhaba demiş. Cihangir Efe Şahin. Merhaba ablam demiş. Merhaba ablacığım. Yayınıma hoş geldin canım benim. Mutfağı söndürür müsün? Evet, bu gözlükten hiç göremiyorum arkadaşlar. İdare edeceğiz öteki gözlük olana kadar. Bakalım öteki türlü koyalım, o nasıl olacak. Heh. Şöyle takmaya bakalım. Aa, olmuyor arkadaşlar.
Orada.
Topluluk denetim mi?
Heh, topluluk denetimi diyor. Telif yemiş.
Canlı yayın niye telif yiyecek?
La telif yemiş. Bir şey demişler orada.
Sohbete başlayacağım demiş. Başlayacağım mesajlara. Tüm mesajlar. Tüm mesajlar neden mi görüntülü?
Açarsın bir daha. Aha, aç bakayım o tüm mesajı.
Niye çıktı mesajlar? Niye yiyecek?
Tamam.
Tuğba Yiğit Efe gelmiş, selamünaleyküm.
Güvenlik uyarısı diyor anne, telif yemiş.
He?
Telif yemiş. Güvenlik uyarısı diyor orada ya.
Bu ne biçim lahana? İşte şeyler kullanmayın arkadaşlar, domates, biber. Arkadaşlar yanlış kelime kullanmıyoruz lütfen.
Telif yediyse kapa onu.
Hepinizin gemisi bayramı kutlu olsun demiş.
Tekrar aç.
Ya o yazı bastan şöyle çıkıyor da de.
Telif yemiş. Aa, o bir daha çıkmaz. Bir şey mi ne demiş ya? Kapa yeniden aç işte normal. Ne dursun.
Yarın saat 7 derken sabahleyin mi? Arkadaşlar burada bir kelime mi kullandınız? Yayın dışı bir kelime mi? İşte şu kelimeyi yazmayacaktınız. Söylemek istemiyorum. Tuğba benim dünyası demiş. Bakın gözlüğüm kırıldı da yapıştırdım onu. Sen bu kelimeyi bu ne ben ağzıma almayayım. O şey iki kelimeni keşke kullanmasaydın. Hello, bu hay, çar, ves, borç olmaz mihaler. Bende yok. Arada. Bunu niye kişi yazmış buraya? Bunu bantlayın buradan hemen. Evet, engelledik onu. Ecem selam demiş. Aleyküm selam. Eymen Çakar. Sab Ecem hoş geldin demiş. Tokat. Aleyküm selam. Eymen Çakar. Ecem Fenerbahçeli demiş. Evet Ecem aşk bana abone olur musun? Bana mesaj atın arkadaşlar. Hepinize tabii ki olun. Kedi şurada iki çekirdek alın. Olur mu arkadaşlar? Açmayacaktım çekirdeği. Geç oldu. Arkadaşlar ben yayın dışı konuştuğum için size daha açacaktım ben ama.
Allah daha güçlü şekilde görünüyor.
Ecem ne demek demiş. Evet arkadaşlar devam ediyor. Gözlük alana kadar gözüme çözüm buldum arkadaşlar. Bantladık.
Kapatsana bir dakika sesi, bir şey söyleyeyim sana.
Ben size sabitleyeceğim kamerayla nereye sabitleyeceğim diye bakıyorum arkadaşlar.
Cama bak lan.
Bekler.
Ne olacak artık bu saatte? Koy buraya.
Dur bakalım televizyona doğru koyalım size. Bir dakika. Evet. Bay monitör yapalım. Seni monitör yapan. Ay Allah. Ha, birazcık şey derseniz kapatırız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakalım aramıza kimler katılacak. Git be, kendini bir şey zannetme. Evet Zaza dayı, ne yapıyorsun bu işi?
Yok. Nasıl?
Evet arkadaşlar, bazı kişiyi bantlamamız gerekiyor. Abla mod yapar mısın demiş Ecem. Sot Lanina abla demiş. Efendim ablam, hoş geldin. Süleyman Süleymanova selam, nasılsınız demiş. Çok iyiyim, siz nasılsınız? Çekirdek yiyoruz bir taraftan arkadaşlar. Boş ver, takma kafanı Tuğba. Sabitler misin aboneyi? Sabitleyelim bakalım. Evet, beğenileri atalım arkadaşlar. 5-10 dakika kadar açtım size canlı yayın. Yarın açarım. Kısmet gene diyeyim. Rica ederim. Karadenizliyim.
Tuzak mı?
Kanalıma olun arkadaşlar. Ben de size olacağım. Gözlüğüm kırılınca arkadaşlar çözümü bulduk. Bantlayarak.
Teşekkür ederim canım benim. Demiş ki abla abone oldum, seviliyorsunuz. Tamam canım benim, ben de sana olurum. Mesaj at videolarıma. Siz de seviliyorsunuz. 5-10 dakika bir açayım size dedim arkadaşlar. Saat 11 oldu şu an. Biz erken kalkıyoruz hastamız olduğu için. Hayır. Niye tavuk şey demgesi?
Bu kızların hepsi aynı kardeş.
Ne alaka? Onun konusu mu var böyle şimdi? Senin sorduğuna da bak. Abla atak horoz keser misin? Hayır. Hiçbir şekilde kesmem.
Adak adı. Bak adak adayarak.
Adayarak mı? Abla adak horoz keser misin?
Birisini adayarak. Birisinin uğruna.
E kestiririm. Niye? Neden sordun? Ha.
Sıkıcı bu turnike be başmış.
Benim moderatör yapar mısın lütfen? Açsana bir film Çınar.
Yok.
Ya aç bir film sesinde.
Aa.
Kalsın Şaban, bırak onu. Abla seni kardeşimle izliyoruz. Çok seviyoruz. Kardeşim de seni çok seviyor. Adı Fenası Keri. Ha, çok güzel. Fenası Kerim. Selam söyle Doğan'a kuyumcu. Fenası Keri.
Niye diyorsunuz ki onun için dedim ben de. İşte canlı yayın açamam size arkadaşlar. Bakıyorum değişik kelimeler yazıyorsunuz. Öyle olmuyor.
Yanıyor.
Abla Anıl 44. Abla adımı oku lütfen demiş. Okudum. Anıl 44. 444. <coughs> Aleyküm selam. Tamam. Kesebilirsin. Haydi güle güle. 24 saat iyi uykular sana Bayburt. Evet arkadaşlar, şu anda canlı yayını izleyenler 5 dakika destek olabilir. Bir beğeni atıp bir like atabilir arkadaşlar.
Evet, beğeniler gelsin arkadaşlar. <coughs> Oh, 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 oh. Feride Özdin selam demiş. Aleyküm selam ablam. Sofya Vilan selam demiş.
Kapatıyorum anne.
Karanlıkta neyi göreceğiz?
11 oldu zaten.
E tamam, kapat. Yıldız abla sen ne arıyorsun burada?
Anne.
Hı. Sen ne arıyorsun? Niye geliyorsun ki oraya?
Zeynep.
Senin katılmanı bekliyorduk burada, o yüzden. Sana mı soracağız? Feride profilin çok güzel. Sofia Lavinia senin de profilin çok güzel. 6 dakika sonra kapatıyoruz arkadaşlar. Çare Yılmaz arkadaşlar bu yaşlı kadın. Ne alaka? O sen olabilir misin? O yaşlılık sensin canım benim. Hadi git güle güle. 24 saat boyunca uyu, uyan, kafan yerine gelsin.
O yazıyorsa kendine yazıyor. Biz senin sandığın kişilerden değiliz arkadaşlar. Kimse kimsenin bir şeyini yemiyor. Sen yemeğe geldiysen o başka. Çekiyor internet. Beyza Yavuz selam demiş. Aleyküm selam. Çekiyor arkadaşlar. Samet Efe Mol abla bir şey isti.
Zaten ben bu cebimden alıp bu cebime koyacağım demektir. Ya şimdi şamatayı al gidelim. Radyocuya vur. İki de sabun al, sevdanı istedi o aldı. Sen oraya katiyen gitme. O ayı gelirse beni parçalar. Oğlum korkacak bir şey yok. O herif yandı ya. O ayı kolay kolay yanmaz amca. Onun huyu bile kalmamıştır oğlum. Hadi bak sen. Hadi korktum hadi.
Ya abla ayaklarını göster.
Bak o uğursuz yer yok ondan patlamadı.
Sen kendininkileri bakabilirsin.
Amcamdan istemişsin onu getirdi. Ulan şuradan hemen defol git.
Sen misin canım?
Niye kendini yere attın ya?
Yok, o patlama neydi?
Aşağıdaki şişko televizyona çıkmayı bir türlü beceremiyor.
Kemal Sunal arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Aa, hemen gitme şekerim. Gel de bir limonata vereyim.
Ya anladım. Şimdi o şişman gelecek. Ben tam limonatamı içerken
Efendim ablam, görüyorum ben yazılanları. Sofia Ketifan, Sofia Lavina hemen müteala ediyor. Uyumadım. Bakayım hangileri ne yazıyorlar diye. Buradan kontrol ediyorum arkadaşlar. Haydi iyi geceler.